Aslında ben yine size bu hizmetten bahsettim. Biz dedik ki bir öğrenciyi eğitim öğretim hayatı boyunca 4 tane yere yöneltebiliriz. Buraya hemen onları bir yazalım, hatırlayalım. Öğrenci nerelere yöneltilebiliyordu? 1. Eğitsel kol. 2. Alan ya da branş. Eşit ağırlık sayısal sözel. 3. Üst eğitim kurumu. 4. Meslek. Bu 4 taneden herhangi birine öğrenciye yapılan bir yönlendirme görürseniz cevap yöneltme yerleştirmedir. Çok bulmak kolay, bulmak çok kolay dediğim gibi. Bu dörtlüden herhangi biri bizi bu hizmete getirir. Şöyle bir açıklama yapabiliriz. Mesela yöneltme için denir ki kurum içi de olur, kurum dışı da olur. Ne demek kurum içi, kurum dışı? Okulun içinde yapılanlara biz kurum içi diyoruz. Okulun dışında yapılanlara kurum dışı diyoruz. Bu açıdan bakarsanız eğitsel kol faaliyetleri ve alana yöneltme kurum içi bir yöneltmedir. Üst eğitim kurumları ve mesleğe yöneltme ise kurum dışı bir yöneltmedir. Ve şunu hiç unutmamanızı isterim. Yöneltme yerleştirme hizmeti, birkaç hizmet var ki sunulmadan onlar sunulabilecek bir hizmet değil. Mesela buna iyi hakim olun. Ben öğrenciyi diyelim ki bir mesleğe yönelteceğim. Onu tanımam gerekmiyor mu? Kesinlikle. Önce bireyi tanıma yaparım. Peki meslekler hakkında öğrenciye bilgi vermem gerekmiyor mu? Mutlaka bilgi toplama sunmayı da yaparım ve ardından yöneltme yerleştirme gelir. Hatırlıyor musunuz? Papatya gibidir bunlar. Yapraklar iç içe geçmiştir, birbirleriyle ilişkilidir demiştim. Bakın hemen somut karşılığını burada görüyoruz. Bir hizmeti tamamen diğerinden ayırmak mümkün olmuyor. Hep birbirleriyle ilişki içindeler. Yöneltme yerleştirme de böyle bir hizmettir arkadaşlar. Birey tanımı olmadan dediğim gibi olmaz. Hemen şöyle yazalım. Bireyi tanıma ve bilgi sunmadan uygulanmamalıdır. Çünkü hele hele bizim ülkemizde bunu düşünecek olursanız yanlış yapılan bir yöneltmenin geri dönüşü çok zor oluyor. Belki içinizde bunun muzdaribi olan insanlar da vardır. Ya yanlış yönlendirme ya da hiç yönlendirme almadığımız için belki de sevmediğimiz bölümleri seçip sevmediğimiz bölümlerde okumak ve şu an istemediğimiz bir meslek sahibi olmuş olabiliriz. O yüzden doğru yöneltme insan hayatında oldukça kıymetlidir. Çok farkına varılamıyor. Hele hele bizim ülkemizde maalesef geri dönüşü çok zor, hatta imkansız durumlara yol açabiliyor yöneltme.